Merhabalar, Denizli'de tekstil ürünleri ihracat yapan, üretim yapan bir firmayız. 350 çalışanımız var. Ve yaklaşık 110 çalışanımız şu anda Covid geçirdi. Arkadaşlarımız bu görmüş olduğunuz makinede renk kontrolü yaparken ultraviyole ışık üzerine ölçüm yapıyor. Tırnak uçlarında bir parlama olduğunu Covid geçirenlerin fark ediyorlar. Biz mevcut çalışanlarımız içerisinde bununla ilgili tespit yaptık. Bir arkadaşımızı alalım geçiren. Gördüğünüz gibi tırnak uçlarında bir parlama mevcut. Yine geçiren bir arkadaşımızı daha alalım. Bu şekilde geçiren arkadaşların büyük bir çoğunluğuna baktık ve Covid hastalığı geçirenlerin tırnak uçlarında bu parlamayı fark ediyoruz. Geçirmeyen bir arkadaşımıza bakalım. Evet. Yine geçirmeyen başka bir arkadaşımız. Şimdi geçiren ve geçirmeyeni de yan yana alalım. Evet, oradan geçiren bir arkadaşımız gelsin. Gördüğünüz gibi bir tanesinde parlama soldaki Covid geçirende varken diğer arkadaşımızda yok. Böyle bir durum tespit ettik. Bu ilgimizi çekti. Kontrol yapmış olduğumuz cihaz ultraviyole ışık ile renk ölçümü yapılan ışık kutusu dediğimiz bu cihaz.